Mersin ilimizin Akdeniz ilçesinin Çay ve Çilek Mahallesi'nin gençlerle birlikte spor sahasındayız, futbol sahasındayız ve biraz önce mahalle gençlerimizle birlikte bir futbol müsabakası yaptık. Tabii müsabakada sadece ben değil, İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız, Sahil Güvenlik Komutanımız, Vali Yardımcılarımız, Akdeniz Kaymakamımız ve Akdeniz Belediye Başkanımız da yer aldı. Ve çok da güzel bir müsabaka oldu. Bugün itibariyle bir kampanya da başlatıyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız bizim için çok kıymetli. Onlar bizim geleceğimiz, geleceğimizin teminatı. Gençlerimizi bağımlılıktan, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak adına da çeşitli çalışmalar, ilgili bakanlıklarımızın, İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın bu konuda çalışmaları var. Ülke genelinde biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın uyguladığı en iyi narkotik polisi anne gibi benzeri uygulamalar var. Burada amaç gençlerimizi kesinlikle bütün bağımlılıklardan, uyuşturucu ve benzeri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Biz de valilik olarak sporu her kademede teşvik etmeye gayret ediyoruz ilimiz genelinde. Çünkü genç bir nüfusa da sahibiz. 406 bin öğrencimiz milli eğitime bağlı okullara devam ediyor. 57 bin öğrencimiz üniversite, 4 tane üniversite var. Oradaki okullara, fakültelere, yüksek okullara devam ediyor. Ve bu süreçte gençlerimizi bir yandan okullarda eğitimsel faaliyetlerle bilgilendirirken bir yandan da Akdeniz oyunlarına ev sahipliği yapmış ve tesisleşme konusunda Gençlik Spor Bakanlığımızın yatırımları, Sayın Cumhurbaşkanımızın sporu tabana yayıyoruz anlayışıyla hayata geçirdiği projelerle sayısız tesisimiz var. Her ilçemizde tesislerimiz var. Ve bu tesislerimiz gençlerimiz ve her kademede, her yaşta vatandaşlarımız spor yaptıkça değer kazanıyor. Buna inanıyoruz. Bunu da elbette ki belli ölçüde gençlerimiz yapıyorlar. Bizim amacımız biraz daha dikkat çekmek ve gençlerimizi bu gelişim süreçleri içerisinde gerek öğrenci olarak okula devam edenler, gerek genç olup belli yerlerde, belli kurumlarda, kuruluşlarda veya özel sektörde çalışan gençlerimizi spora kanalize etmek. Bunu yaparken de çağrımızı kötü alışkanlıklara ret, sporla sağlıklı yaşama evet diye yaptık ve gençlerimizle birlikte sağlıklı yaşama evet dedik. Nitekim biraz önce iki takım oluşturduk, karma yaptık. Bir genç, biraz daha yaşlı. Takımın adını da Sağlık koyduk. <laughs> Sağlıktı ve sağlık kazandı. <laughs> Zaten projemizin amacı veya bu kampanyamızın amacı da sağlığı kazandırmak. Hani atalarımızın çok güzel bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Beden sağlığı yerindeyse hangi işle iştigal ediyorsak edelim, o işle ilgili öğrenci ise derslerinde, bir işle iştigal eden de o işinde en iyi şekilde verim elde edebilir. Dolayısıyla biz şunu diyoruz, Her yaşta herkesin spor yapması çok önemli. Yaşına uygun, sağlığına uygun şekilde spor yapması çok önemli. Bugün Çay ve Çilek Mahallesi'nin gençlerimizle yaptık. Zaman zaman fırsat oluşturup diğer mahallelerimizde de bu aktiviteleri yapacağız. İl Gençlik Spor Müdürlüğümüz zaten bu konuda çeşitli kampanyaları yürütecek. Hatta şunu da belirtelim, dün itibariyle okul sporlarının startını verdik. Binlerce çocuğumuz, gencimiz de bu kapsamda spor yapacak. İl genelinde de lisanslı sporcu sayımız 200 binlere yaklaştı. Tesis sayımız 100'e yaklaştı. Bir yandan bu tesisleri yapılırken bir yandan da gençlerimizi spora kanalize ederek onların sağlıklı bir şekilde yetişmelerini temin etme gayretimiz sürecek. Bağımlılıkla mücadelede en etkili yöntem hiç yaklaştırmamak, hiç bulaştırmamak. Yani biz gençlerimizi kesinlikle bağımlılık yapan maddeler olsun, bu çeşitleniyor da, uzak tutmak, onlara yaklaştırmamak, onlara temas etmesini engellemek. Çünkü bulaştıktan sonra mücadele daha da zorlaşıyor. Buradaki maksadımız çocuklarımız bir yandan okuldaysa dersleriyle ilgilensin, okul dışı zamanlarda kültürel faaliyet yapsınlar, spor faaliyetleri yapsınlar. Bu da çağrıya bir vesile olacak. Aslında bu konuda birçok başka çalışmalar da var. Bu yönde de biraz daha dikkat çekici bir boyut kazandırmak istiyor ve bu yönde çalışmalarımızı inşallah il genelinde de yürütmeyi planlıyoruz. Bugün bize eşlik eden bütün gençlerimize de teşekkür ediyorum. Sağlıklı yaşam için herkesi spora, spor yapmaya ve bütün kötü alışkanlıklardan da uzak durmaya davet ediyorum.